Herkese merhaba, Bir Psikoloğun Mutfağı'na hoş geldiniz. Ben uzman psikolog Billur Güneş Oksayoğlu Aydın ve bugün görünümü hafif ama sindirmesi oldukça zor bir tarifle birlikteyiz. Kimi ilişkiler vardır, rengi soluktur, tadı bir gariptir. Yedikçe doymayız ama bir türlü de sindiremeyiz. Adını koyamadığımız garip bir huzursuzluk kaplar içimizi. İşte bugün bu sağlıksız ilişkilerin bedenimizde yarattığı toksinlerden bizi arındıracak harika bir tarif paylaşacağım sizinle. Hazırsanız malzemeleri paylaşıyorum. Bolca öz şefkat, 2 yemek kaşığı sınır bilinci, bir miktar da duygusal farkındalık. Ve tarifimizin püf noktası bolca cesaret. Toksik ilişki dediğimiz şey sadece romantik ilişkilerle sınırlı değil. İş yerinde bizi küçümseyen iş arkadaşı, kendimizi yetersiz ve değersiz hissettiren aile bireyi, kısacası kendimizi önemsiz hissettiren herkes. Toksik ilişkiler bir anda hey ben buradayım diyerek hayatımıza girmez. Öncelikle gayet sağlıklı bir ilişkiymiş gibi başlar ve hatta kendimizi iyi hissettirir. Ama sonra yavaş yavaş bizi biz olmaktan uzaklaştırır. Kendimizi tanıyamaz bir hale geliriz. Toksik ilişkiler sevgi maskesi adı altında bizi küçümseyen, değersiz hissettiren, manipülatif davranışların tümüdür aslında. Bir psikolog olarak seanslarımda toksik ilişkilerin sinyali olarak gördüğüm en önemli işaretlerden biri, o kişinin yanındayken kendinizi olduğunuz gibi hissedemezsiniz. Duygularınızı açmaya çalıştığınızda ise anlaşıldığınızı değil, suçlandığınızı hissedersiniz. Bu bir arkadaş olabilir. Sürekli seni dinlediğini söyler ama aslında gerçekten anlamaz. Bu bir aile bireyi olabilir. Sürekli ben seni düşünüyorum deyip aslında seni küçümser. Bu bir partner olabilir. Kararlarını kontrol eder ve bunun nedenini sorduğunda seni yormak istemediğim için senin yerine karar verdim hayatım der. Gelin toksik ilişkilerde maruz kaldığımız manipülasyon cümlelerini yeniden yapılandıralım. Ya hayatım ben senin iyiliğini istiyorum. Böyle küçük detaylarla uğraşmanı istemediğim için ben senin adına karar verdim. Arkadaşlar, kontrolcülük sevgi adı altında basitleştirilecek kadar basit bir davranış örüntüsü asla değildir. Ama ben senin ailenden biriyim, benden bir şey saklaman doğru değil. Mahremiyeti yok saymak en büyük sınır ihlallerinden biridir. Ama ben senin yakın arkadaşınım, benden daha yakın bir başkasıyla olmanı istemiyorum. Kıskançlık ve aşırı sahiplenme arkadaşlık ilişkileri için de toksiktir. Toksik ilişkiler her zaman kötü niyetli değildir ama ilişki giderek zehirli bir hale gelir ve o zehir en çok da sizin öz değerinizi hedef alır.
Giderek kendinizi yetersiz ve tükenmiş hissetmeye başlarsınız. Toksik ilişkilerin kalbimizde yarattığı tahribata en iyi gelecek malzemelerden bir tanesi elbette öz şefkat. Her gün kendinize şu soruyu sorun. Bugün kendi tarafımda mıydım? Ya da acaba başkalarına gereğinden fazla nezaket göstermiş olabilir miyim? Şöyle bolca görüyorsunuz. Bolca şefkat, öz şefkat. Bolca öz şefkat koyuyoruz. Hatta biraz daha abartıp, şimdi oldu. Şimdi 2 yemek kaşığı da sınır bilincine ihtiyacımız var. Kendinize şu soruyu sorun. Kimlerle konuştuktan sonra enerjiniz fazlaca sömürülüyor veya kimlerin yanından ayrıldıktan sonra kendinizi yabancılaşmış hissediyorsunuz? Göz kararı da duygusal farkındalığa ihtiyacımız var. İlişkideyken bedeniniz size neler söylüyor? Omuzlarınızda bir ağrı mı hissediyorsunuz? Kalbinizde bir sıkışma mı hissediyorsunuz? Beden her zaman ruhun erkenci kuşudur. Bunu unutmayın. İyice karıştıralım. Bu tarif belki sizi bir anda iyileştirmeyecek. Ama uygulamaya başladığınızda günden güne ruhunuzun ve bedeninizin hafiflemeye başladığını fark edeceksiniz. Bugün kendinize şu soruyu sormayı unutmayın. Bu ilişkide kendimi var edebiliyor muyum ve olduğum gibi davranabiliyor muyum? Eğer bu tarif size iyi geldiyse ruhunuza iyi gelecek başka tarifleri öğrenmek için kanalıma abone olmayı unutmayın. Tarifimi deneyip yorumlarda deneyimlerinizi benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Unutmadan diğer bölümler için tarif önerilerinizi mutlaka bekliyorum. Ve her zamanki gibi bu tarifi önce kendinize sonra başkalarına ikram edin. Afiyetle.